Selam dostlar, ben Egemen Dişli, yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle benden uzun zamandır istediğiniz Müslüm Baba'nın da söylemiş olduğu Hangimiz Düşmedik Kara Sevdaya, Hangimiz Sevmedik Çılgınlar Gibi eserini yapacağız efendim. Aslında çoğu kez uzun sap bağlamayla çalarlar ama kısayla bir öğreteyim. Bakarsınız izlenirse uzun sap bağlamada da neden yapmayalım? Videoyu çok detaylı yapacağımdan kuşkunuz olmasın. İlk önce basit versiyonda yapacağım ama basit versiyonda çok basit yapmak istemiyorum. Herkesin çalabileceği seviyede yapacağım. Daha sonra da biraz süsleme ve kromatik geçişler ile süsleyerek çok güzel bir seviyeye getireceğiz. Benim derslerimi, videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğenerek destek olunuz. Destek olun ki bu videoların devamı gelsin. Yorum destekleri de çok önemli biliyorsunuz YouTube algoritması için. Aklınıza takılan şeyleri yorumlara belirtin. İşin içinden çıkamadığınız şeyler olursa da Instagram DM'den yazın kıymetli dostlar. Laf uzatmadan hazırsanız videoya geçelim. Şimdi başlayalım. Akorla başlıyor arkadaşlar. İlk önce Fa, La ve Do'yu aynı anda basın şöyle. Sonra alt telden çekerek bunu bitirin. Sonra birinci parmağı mi'ye basın ve ikinci parmağı do'ya basın. Ortadaki tel etkilenmesin. Sonra tekrar hepsini vurun. Yapalım. Fa, sol, fa. Burası. Fa, sol, fa, es, fa, mi, fa, mi, es, mi. Fa, sol, fa, es, fa, mi. Üçüncü kez fa, sol, fa, es, fa. Şimdi baştan yapıyorum. Fa, sol, fa, es, fa, mi, fa, mi, es, mi. Fa, sol, fa, es, fa, mi, fa, mi, es, mi. Fa, sol, fa, es, fa, mi, fa, mi, es, mi. Re, re, mi, do, la, re. Buraya kadar yapalım.
Devam edelim. Re, mi, re, es, re, do, re, do, es, do, re, mi, re, es, re, do, re, do, es, do, re, mi, re, es, re, do, re, do, re, do, si. Sonra si, do, do, si, si, la, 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 la. Yapalım. Şimdi gelin buraya kadar yaptığımız kısmın süslemeli versiyonunu beraber yapalım. Yine akor kısmı aynı. Fa, süsle, sol, fa, es, fa. Fa'yı da süslüyoruz en son. Sonra mi. Bakın burada fa'dan sonra sole çarparak mi'ye geçtim. Böyle. Böyle. Mi, fa, çarp mi diye. Fa, sol, fa, es, fa, mi, fa, mi, es, mi, re. Sonra re, re, mi, do, la, re. Yerine re, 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 mi, do, la, re yapabilir miyiz? Re, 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 mi, do, la, re. Şimdi buraya kadar yapalım mı? Fa, sol, fa, es, fa. Mi, fa, mi, es, mi. Fa, sol, fa, es, fa. Mi, fa, mi, es, mi, re, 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 mi, do, la, re.
Re, mi, re, es, re, do, re, do, es, do. Şimdi buraya bakalım. Re, mi, re, es, re. Mi'den sonra çarpıp re'ye geldim. Re, mi çarp re, es, re, do, süsle, re çarp do, es, do. Re, mi, re, es, re, do, re, do, es, do. Şimdi bir daha üçüncü kez yapıyoruz. Re, mi, re, es, re, do, re, do, re, do, si. Bakın. Sonra si, do, do, si, si, la, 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 la. Burada ne yaptım? Si'yi süsledik. Si, do, do, si, si, la, la. Çalayım bir kısmını. Muazzam oldu. Şimdi telif sebeplerinden dolayı ne yapıyoruz? Tamamını çalamıyorum ama parça parça birleştirerek yaptım ben. Sizin de kafanızda bir şeyler oluşmuştur arkadaşlar. Bunları birleştirerek çok güzel bir şekilde çalabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Basit versiyonla aynı gideceğim. Fa, sol, la, la, sol, la. Fa, sol, la, do, si. Sonra sol, la, si, si, la, si, sol, la, si, re, do, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, sol, fa, mi. Sonra re, mi, re, re, do, do, mi, si, do, do, si, si, la, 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 la. La, sol, fa, mi, re, do, mi, si, do, do, si, si, la, la. Sonra buraya geliyor, başa dönüyor ve bitiyor yani burada. Şimdi şu kısmı bir bakalım tekrar. Şöyle bir baştan toparlayalım.
La, sol, fa, mi, re, do, mi, si, do, do, si, si, la, la, fa, sol, fa diye başa döndük. Orayı da toparlamış olduk bakın. Evet dostlar, bir eserin daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana bir gösteri verin gari. Sizlerden gelen yorumlar doğrultusunda eserler yapmaya devam ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Videoyu kapatmanın da zamanı geldi. Güzel türkülerde, güzel eserlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.